Japon bilim adamları tırnak içinde çok geniş bir kavram.
İstanbul Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Şener Üşümezsoy, Japon bilim adamlarının Marmara için korkutan deprem uyarısına yanıt verdi. 2006 yılından beri Kandilli Rasathanesi'nde Marmara depremini araştıran Japon bilim adamı Marmara'da tsunami etkisi yaratacak büyük bir deprem beklediğini açıklamıştı. Japon bilim adamı depremin şiddetinin ise 7.5 civarında olabileceği uyarısında bulunmuştu.
Daha önce de bunlar 7.7'lik deprem olacak diye JICA ile Marmara'da şu kadar insan ölecek, bu kadar bina yıkılacak diye açıklamalar yaptılar.
Kanal S'ye özel açıklamalarda bulunan deprem uzmanı Profesör Doktor Şener Üşümezsoy, afet yönetim uzmanı Fumio Kaneko'nun yanıldığını öne sürdü.
180 kilometrelik fayın ne Marmara'da tarihte kırılmış bir seferde ne de gelecekte kırılma şansı hiç yok. Burada 1894'te Marmara'nın doğu kesimindeki 60 kilometresi kırılmış. Dolayısıyla bu yüzyılda kırılma riski yok.
Üşümezsoy, Marmara'daki 180 kilometrelik fayın geçmişte kırılmadığı gibi gelecekte de kırılma ihtimalinin olmadığını söyledi.
Marmara İstanbul'un, Türkiye'nin en az riskli olan bölgelerinden bu yüzyıl için.